Asya Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin hazırladığı Popüler Tarih programından herkese merhaba. Türk ve dünya tarihinden ilginç ayrıntılarla karşınızdayız. Başlarken kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyor, hepinize iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Popüler Tarih programının bugünkü bölümünde Kafkasya'nın üç kadim halkı Çerkezler, Gürcüler ve Lazların uzak akrabaları Kimmerler ve Sarmatlardan söz edeceğiz. Dolaylı olarak da İskitler ve Keltlere de birer pencere açacağımız bu çarpıcı Popüler Tarih programını izlerken lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Efendim, Kafkasya dünyanın etnik bakımından en karmaşık bölgelerinden bir tanesidir. Buzul çağından bu yana sürekli göç yolları üzerinde bulunan Kafkasya coğrafyası aralarında dil, kültür ve inanış bakımından birçok benzerliklerin yanı sıra bir o kadar da farklılıklar bulunan çok sayıda etnik topluluk barındırmaktadır. Her biri Kafkasya'nın kadim halkları arasında sayılan Çerkezler, Gürcüler, Azerbaycan Türkleri, Lazlar, Dağıstanlılar, Lezgiler, Ermeniler ve diğer Kafkas halkları dünyanın en güzel coğrafyalarının birisinde asırlardır komşuluk yapıyorlar. Bu kadim milletlerin hiç şüphesiz kendi milli kültürleri bulunmaktadır. Ancak şunu unutmamak gerekir ki dünyada millet kavramını e, Sümerlerin yazıyı bulmasından itibaren ortaya çıkan bir e, terim olarak e, okumak gerekir ve e, bunun öncesindeki etnik topluluklarda mil, e, bugünkü manada bir millet bilincinin söz konusu olmadığını da e, baştan kabul etmek gerekir. E, yazı e, yazının keşfedilmesi sayesinde kendi tarihlerini ve kültürlerini e, diğer ülkelerden, diğer halklardan farklılıklarını nesilden nesile aktarmayı başarabilen etnik topluluklar bin yıllar içerisinde millet olmayı başarabilmişler. Bugünkü programımızda önce Çerkezler, Gürcüler ve Lazların kendi resmi tarihleri tarafından tekrar edilen, bilinen tarihlerinden bir özet geçeceğiz. Daha sonra da daha az bilinen ve bir anlamda gizemli kalan antik dönem öncesi tarihlerine şöyle bir değinmeye çalışacağız. Bir başka deyişle programımızın ikinci bölümünde Proto-Çerkezler, yani ön Çerkezler diyelim onlara, Proto-Gürcüler ya da ön Gürcüler, Proto-Lazlar ya da ön Lazlardan söz edeceğiz. Dahası onların uzak akrabası olduğuna dair iddialar olan Proto-Keltler ile de ilgili bir parantez açıp sonra da kapatacağız. Büyük bir parantez olmayacak bu. Ve programımızda bu şekilde bir akış düşünüyoruz.
Efendim bugün ele alacağımız üç Kafkas halkı içerisinden Gürcüler kendi milli kökenlerini milattan önce bin yıllarında varlıkları Asur ve Urartu kaynaklarında yer alan Kohlis ve İberya isimli kavimlere dayandırırlar. Bu kavimlerin ilk siyasi birliklerini milattan önce dördüncü yüzyıl civarında Kura Irmağı Vadisi'nde Kohlis Krallığı adıyla hayata geçirdikleri biliniyor. Sonraki yüzyıllar boyunca sürekli olarak Roma, Bizans, Pers, Selçuklu, Moğol, Osmanlı ve yakın dönemde de Rus imparatorluklarının etki sahalarında kalsalar da milli kimliklerini hep koruyan Gürcüler kendilerini Kartveli adıyla tanımlıyorlar. Lazlar ise Gürcülerle akraba ve komşu bir topluluk olarak daha ziyade günümüzde Gürcistan'ın ve Türkiye'nin birbirine yakın bölgelerinden, iki ülkenin birbirine yakın bölgelerinde ve daha ziyade Karadeniz kıyılarına paralel denize yakın bölgelerde yaşayan bir etnik topluluk olarak isimlendirilebilir. Lazca, Gürcüce, Mergelce ve Svanca, Güney Kafkas dil ailesini oluşturan birbirine bir hayli de benzer yönleri olan diller. E, Kohlisleri saymazsak dünyada e, bilinen en eski Laz Krallığı milattan sonra ikinci yüzyılda kurulan Lazika Devleti iken e, İberya Krallığı'nın devamı olarak e, gerçekten onun devamı olan e, Gürcistan Krallığı ise milattan sonra bin sekiz tarihinde e, işte bizim şimdi kullandığımız Gürcistan adını ya da onların Kartveli adını e, kullanmaya başlamış. Gürcülerin kuzey komşuları olan Çerkezlerin ataları ise milattan önce yedinci yüzyılda eski Yunan kayıtlarında bölge halkı olarak sıralanan Sint, Meot ve Kerket kavimleri olduğu düşünülüyor. Bu kavimler bulundukları coğrafyanın özel şartları nedeniyle e, ön Türkler ve ön Farslar, ön İranlılar e, ile e, komşuluk ilişkileri e, dolayısıyla e, sürekli bir e, temas halindeydiler. Kuzey Kafkasya toprakları önceleri İskit, Kimmer ve Sarmatlar gibi savaşçı toplulukların baskısını hissetti. Özellikle milattan sonra dördüncü yüzyıldan itibaren Hunların batıya hareketleriyle birlikte başlayan kavimler göçüne tanıklık etti. Ardından Peçenekler, Hazarlar, Kırım Tatarları gibi Kıpçak boylarının etkisi altında kaldı. Son birkaç yüzyıl içerisinde de Osmanlı-Rus mücadelesine sahne oldu. Rusların bölgedeki ağır soykırımları ve sürgün politikaları Çerkezlerin tarihindeki en büyük acılardan birisi olarak kayda geçmiştir. Günümüzde Çerkezler, Kuzey Kafkas, Kafkasya'daki Abazlar, Adigeyler, Balkarlar, Kabartaylar, Osetler ve Çeçenler gibi birçok Müslüman topluluğun ortak adı haline geldi. Sürgün sonrası ana vatanlarının yanı sıra, yani Çerkesya mı diyelim oraya, Kuzey, Kuzey e, Kafkasya, ana vatanlarının dışında Türkiye ve Orta Doğu'ya dağılmış durumda Çerkes kökenliler. Ülkemizde de birçok vatandaşımızın etnik bağı olan Çerkes, Gürcü ve Laz halklarının bilinen milli tarihlerini kısaca böylece özetlemeye çalıştık. Şimdi tarihin biraz daha derinliklerine yelken açalım. Milattan önce on iki bin yıllarında tedricen sona eren buzul çağı sonrasında geçmişte daha ılıman toprakları mesken tutan avcı toplayıcı insan toplulukları iklimin yumuşamasıyla birlikte Balkanlar, Karadeniz'in kuzeyi ve Hazar Denizi'nin doğusuna doğru yayılarak ilk yerleşik uygarlıkları oluşturmaya başladı. Bu süreçte Anadolu, Kafkasya ve İran buzul çağı sonrası ilk göç yolları üzerinde kalan yerler oldu. Dolayısıyla tabii ki bu da bir genetik e, beka bıraktı buralarda. E, Hazar Denizi'nin kuzeyini kapsayan bölgede milattan önce bin yedi yüzlere kadar olan dönemde e, yaşanan e, Tunç Çağı kültürleri ve İç Asya'da milattan önce bin beş yüz ile sekiz yüz yıllar arasındaki Tunç Çağı dönemi kültürleri bölgedeki ilk milli kültürlerinde temellerini atan e, oluşumlar. E, bu anlamda milattan önce bin beş yüzlü yıllarda Hazar Denizi'nin kuzeyi, Kafkasya'nın kuzeyi ve buradan itibaren Kırım'a kadar uzanan bölgede ortaya çıkan Kimerler yaklaşık yedi yüz yıl gibi bir oldukça uzun bir süre bölgede varlığını koruyan ilk göçebe etnik topluluk olarak kayda geçmiştir. Bu bölgeyi tekrar ben size şöyle özetleyeyim. Hazar Denizi'nin kuzeyi, Kafkasya'nın kuzeyi ve buradan itibaren Kırım'a doğru uzanan bölge. Yani dolayısıyla Çerkesya diye tanımlayabileceğimiz Kuzey Kafkasya'yı da kapsayan bir bölge. Burada yaklaşık yedi yüz yıl hüküm sürmüş Kimer halkı. Bu süreç içerisinde bir hayli geniş, geniş bir coğrafyada varlığını sürdüren Kimerlerin genetik anlamda bölgenin bilinen en eski mirasçısı olduğunu söylemek de herhalde yanlış olmaz. Milattan önce sekizinci yüzyılda ortaya çıkan İskitler e, ise e, yani bu İskitlerin kimlikleri konusunda biraz değinmek gerekirse bu konuda tartışmalar hala devam ediyor. Eski Yunan kayıtları e, bu e, İskitlerin birdenbire ortaya çıktığını söylüyor. Son derece saldırgan ve göçebe bir topluluk olduğunu belirtiyor ve daha doğudan geldiklerini ifade ediyorlar. E, buraya buradan e, hareketle e, oluşan kanaat İskitlerin e, Çin ve İran kaynaklarında Sakalar diye geçen e, işte günümüzdeki Kazakistan, Türkmenistan, e, işte Ne diyelim, Orta Türkistan bölgesinde yaşayan halkla aynı halk olduğu biçiminde. Yani o halkın daha batıya göç etmiş haline, Sakaların daha batıya göç etmiş haline İskitler deniyor gibi bir genel şey var, kabul var, öyle söyleyelim. Sakaların Proto-Türkler ile bağlantılı oldukları konusunda bir hemfikir herkes. Yani bunda bir sıkıntı yok. İşte evet, İrani kavimlerle de komşuluk ilişkileri olduğu bir gerçek ama doğal olarak, yani gayet anlaşılır bir şekilde Ön Türklerle de temas halindeler ve bunu bütün dünya kabul ediyor bugün. Onda bir herkes hemfikir ama yani burada bir işte bu, bu toplulukların batıya doğru hareket ettiği, Sakaların batıya doğru hareket ederek İskitler diye anılmaya başladığı milattan önce sekizinci yüzyıldan itibaren yaşanan dönemde Hazar Denizi ve Karadeniz'in kuzeyini ele geçiren işte İskit kökenli İskit halkının kökeni konusunda tarihçiler arasında bir fikir birliği yok. Yani işte orada bir çelişki ortaya çıkıyor. Yani Sakaların ön Türklerle bağlantılı olduğu konusunda bir genel kabul var. Ama onlar batıya doğru gittikçe işte biraz yerel halklarla karıştılar, işte daha böyle İrani oldular gibi bir görüş de var. Türk tarihçilerin yanı sıra Rus, Çinli, Japon ve Macar Türkologlar ağırlıklı olarak İskitlerin ön Türklerle ilgili olduğunu savunurlarken Hint-Avrupa tarih tezini savunanlara göre bu dil ailesini konuşan İrani bir halk oldukları konusunda bir ısrar da var özellikle batılı e, tarihçiler arasında. Her şekilde İskit dili Kimer diliyle bir hayli benziyor. Burada e, bunu belirtelim. E, çünkü hani tarihe girmiş e, bir takım e, diplomatik ilişkiler var. Diplomatik e, görüşme e, veya yazışma, yazışma demeyelim onlara da daha çok diplomatik olarak görüştüklerine dair bilgiler var ve bunlarda çok da fazla tercüman kullanmadıklarına dair işte e, iddialar var. Bunlar hep iddia düzeyinde, yani kanıtlanması çok zor şeyler. E, daha çok e, eski Yunan tarihçilerinin e, ifadelerinden ya da Pers kaynaklarından e, işte kalan bilgi kırıntıları e, bunlar. E, ancak şöyle bir şey var. İskitler at sırtında e, savaşıyorlar ve daha gelişmiş bir savaş teknolojisine sahipler. Buna karşılık Kimerler daha yaya savaşıyorlar. At e, ile e, yani evet at, atı biliyorlar, atla e, haşır neşirler ama at sırtında savaşan bir süvari bir topluluk değil Kimerler ve e, doğudan gelen İskitler e, Kimer uygarlığını hızlı bir şekilde yıkmakla kalmıyor, onları itekliyor. E, kendi ana vatanlarından başka coğrafyalara doğru itekliyor. E, Kimerlerin en çok e, Dağıldıkları bölge, İskitlerin baskısıyla en çok dağıldıkları bölge Kuzey Kafkasya'dan e, güneye doğru, Kafkasya'nın içlerine doğru oluyor. İşte Gürcü topluluklarının ataları olan Kolhislerin topraklarını adeta istila ediyorlar ve daha bununla da yetinmiyorlar, da, da oradan da daha güneye, Anadolu'ya yönleniyorlar. Bir defa Kimerlerin göçebe, yağmacı ve saldırgan savaşçılar olduğu eski Yunan kayıtlarında açıkça dile getiriliyor. Kafkasya'dan sonra yönlerini Urartulara doğru, Doğu Anadolu'ya doğru yönlendiriyorlar. Urartulara çok ağır zararlar veriyorlar ve daha sonra Kimer akıncılarının bu defa da Karadeniz kıyılarına doğru giderek Sinop'a kadar ilerledikleri biliniyor. Ve bunun ardından da Orta ve Batı Anadolu'daki antik Helen kentlerine saldırılarda bulunan Kimer halkının göçer bir topluluk olmasına bağlı olarak zaman içerisinde Anadolu ve Kafkas halkları içinde eridiklerine dair bir değerlendirme var. Öte yandan İskit akınlarının başladığı Kırım ve çevresinde bulunan, hani sekizinci milattan önce sekizinci yüzyılda İskitler Kimmer topraklarına geldiğinde Kimerlerin bir bölümü de Kırım'a doğru olan coğrafyada yaşıyorlardı. Bunların Avrupa içlerine ve Balkanlara doğru dağıldıkları biliniyor. Nasıl Kuzey Kafkasya'dakiler daha güneye, Gürcistan'a doğru, güneye ve Anadolu'ya doğru yayıldılarsa Kırım tarafındaki Kimer boylarının batıya kaçtıkları, İskitlerin önünden batıya kaçtıkları, bunların bir bölümünün Balkanlara yöneldiği, bir bölümünün ise Avrupa içlerine gittiği düşünülüyor. Balkanlara inen kolunun Traklarla, hani bu işte Balkan halkı olan Trak toplumu, Trakya'ya da ismini veren Traklarla ilişkilendiren tarihçiler var. Milattan önce dördüncü yüzyılda Helenlere karışarak asimile olan Trakların aslında İskitlerin önünden Tuna, kaçarak Tuna Nehri'nin güneyine çekilen bazı Kimer kavimlerinden oluştuğu ya da bu Kimer kavimleriyle yerli halkların etnik karışmasıyla Trakların meydana geldiğine dair bir tarih tezi var ki bu henüz çürütülebilmiş bir tez değil. Kanıtlanmış da değil. Aynı şekilde çürütülebilmiş de değil. Ee, öte yandan İskitlerin önünden Avrupa içlerine çekilen Kimer boylarının Keltlerin atası olduğuna dair önemli iddialar da var. Hani bir Keltlere parantez açacak, açacağız demiştik ya, şimdi o paranteze girdik. Keltçe ile e, Lazca ve Köktürkçe arasındaki ortak kelimelerin çokluğunu buna bağlayan bazı tarihçiler Keltlerin önce Almanya içlerindeki Bavyera civarına yerleştiklerini, oradan da Fransa'nın Ron Irmağı boylarında özgün bir kültür oluşturduklarını söylüyor. Zaman içerisinde Romalılarla e, çatışan, işte Galyalılar diye bilinen e, kavimler, e, o, kavimler işte Keltlerin ta kendisi. Arkasından önce Romalılarla yapılan savaşlar, arkasından da kavimler göçü döneminde Anglo-Saksonların bölgeye yaptığı baskı nedeniyle İspanya ve Britanya adalarına dağılan Keltlerin kullandığı işte gayda ile Kafkas kültüründeki tulum arasındaki benzerliğe de bu anlamda dikkat çekiliyor. Yani bu benzerliğin köklerinde böyle bir tarihi geçmiş olduğu, Kimerlere kadar uzanan bir tarihi geçmiş olduğuna dair bir takım iddialar var. Kimerlerin İskitler önünden kaçarak zamanla Anadolu ve Avrupa içlerine dağıldığı ve asimile olduğunu biliyoruz. Ancak Kimerlerin hem ortaya çıktıkları coğrafyada hem de Kafkasya'da hem de asimile oldukları bölgelerde genetik kalıntıları hala yaşıyor. Efendim şimdi de Sarmatlara gelelim. Onlar da bir başka önemli topluluk. Milattan önce altıncı yüzyıl ile dördüncü yüzyıl arasında yaklaşık iki yüz yıl kadar Sarmatların İskitlerle birlikte e, aynı dönemde hüküm sürdüklerini görüyoruz. Sarmatların e, aslında e, dil ailesi olarak da İskitlerle aynı dili konuştukları ya da çok yakın bir lehçe konuştukları e, kabul ediliyor. Ortaya çıkışları ve gelişleri de İskitlerle birlikte. E, Kafkasya'nın kuzeyi ve güneydoğusunda, şimdiki Dağıstan civarında, Azerbaycan'ın, günümüzdeki Azerbaycan'ın önemli bir bölümünde hüküm süren Sarmatlar bir yandan da işte Kırım'a doğru, Ukrayna içlerine doğru Karadeniz kıyısı boyunca yayılan yine göçer bir topluluk. Yaklaşık iki yüz yıl kadar bu coğrafyada kalmışlar. Aynı zamanda İskitçe'ye çok yakın bir dil konuştukları için aslında gelişleri itibarıyla en azından akraba topluluk oldukları değerlendiriliyor. Önceleri İskitlerin bir parçası oldukları halde sonra yerleştikleri alanlarda İskitlerle de savaşan yağmacı, savaşçı Sarmat kavimlerinin bazıları işte Alanlar, Yazıklar gibi öz Türkçe isimler taşıyor. Buna karşılık artık orada mı o isimler değişti yoksa zaten o isimleri taşıyorlar mıydı? Orası tam net değil ama Aorsiler ya da Roksalanlar gibi Hint-Avrupa dil ailesiyle de bağlantılı e, olması kuvvetle muhtemel e, bazı e, isimler de e, isimleri taşıyan e, Sarmat boyları da var. Buna bakarak Sarmatların bölgeye İskitlerle e, işte Ural bölgesinden belki ya da daha e, işte Türkmenistan, Sakaların yaşadığı bölgelerden inip yerli halklarla kaynaşmış ve kısmen e, farklılaşmış bir halk olduğu düşünülebilir. Buna bakarak Sarmatların bölgeye İskitlerle işte Ural bölgesinden belki ya da daha işte Türkmenistan, Sakaların yaşadığı bölgelerden inip yerli halklarla kaynaşmış ve kısmen farklılaşmış bir halk olduğu düşünülebilir. Tam olarak bilemediğimiz bir sebepten dolayı milattan önce ikinci yüzyıl civarında bulundukları coğrafyayı terk etmeye başlayan Sarmat boyları son derece saldırgan bir yağmacı hareketle hem kuzeydeki İskit ülkelerine, kuzeydeki ve doğusundaki İskit ülkesine, İskit komşularına, hem de güneyde Anadolu'ya hem de batıda Romanya'ya doğru dalgalar halinde akınlar düzenlemeye başlıyorlar. İskitlerin fiilen tarih sahnesinden silinmesinde Sarmat saldırılarının büyük etkisi olduğu düşünülüyor. Yazıklar ve Roksalanlar, İskit işte Sarmat boylarından Yazıklar ve Roksalanlar milattan sonra birinci yüzyılda günümüzdeki Ukrayna ve Romanya'nın Karadeniz sahillerine doğru olan bölgeye doğru iniyorlar. Bu dönemde e, Germen kabileleriyle birlikte, yani ön Alman e, diyelim, e, Germen kabileleriyle birlikte e, bazı Sarmat boylarının Roma topraklarına da yağmacı saldırılar yaptıkları e, Roma kayıtlarında yer alıyor. Öte yandan bugünkü konumuzu daha çok ilgilendiren Sarmat kabilelerinin ise Aorsilerle Siraklar olduğu söylenebilir. Onların Kafkasya'nın güneybatısı üzerinden Anadolu'ya girdikleri, bazen birbirleriyle de çatışarak yağmacılık yaptıkları Yunan tarihçi Strabon'un eserlerinden anlaşılıyor. Ancak tıpkı kendilerinden önce Kafkasya'ya gelen Kimerlerin Anadolu ve Kafkasya içlerinde zamanla asimile olmaları gibi bu bölgeye gelen Sarmatlar da zamanla bölgedeki varlıklarını kaybetmişler. Milattan sonra üçüncü yüzyıla doğru Germen kabilelerinden oluşan Gotlar, işte Vizigotlar diye daha sonra işte Ostrogotlar, Vizigotlar diye ikiye bölünen hani o bilinen Got kavimleri Ukrayna Romanya tarafındaki o bölgede kalan Sarmat boylarına doğru saldırılar düzenliyorlar. Onları zayıflatıyorlar ve arkasından da kavimler göçüyle birlikte ortaya çıkan Hun akıncıları Sarmatları tamamen tarih sahnesinden siliyor. Kısaca özetlemek gerekirse Kafkasya'nın kuzeyinde ve orta kesimlerinde yaşayan Çerkezler ve kısmen Dağıstanlılar ile Kafkasya'nın güney ve güneybatısında yaşayan Gürcüler ve Lazların bölgenin kadim halkları olduğu konusunda hiçbir şüphe yok. Lakin bu yani tüm insan toplulukları gibi onların da bir genetik tarihleri var. E, tarihi süreçte dünyanın en önemli göç koridorlarından birisi olan Kafkasya'da henüz günümüzdeki anlamda milletlerin de oluşmadığı dönemde ortaya çıkan ve sonradan asimile olan ve tarih sahnesinden silinen Kimerler, Sarmatlar ve elbette İskitlerin genetik izleri günümüzdeki Kafkas milletlerinin damarlarında belli ölçüde yaşıyor. Bir başka deyişle Ön Çerkezler, Ön Gürcüler, Ön Lazlar veya bunları Proto Çerkezler, Proto Gürcüler ya da Proto Lazlar şeklinde de e, ifade edebiliriz. Genetik akrabaları arasında, bu toplulukların genetik akrabaları arasında günümüzde tümüyle ortadan kalkmış olan antik çağ uygarlıkları, İskitler, Kimerler ve Sarmatları saymak herhalde hiç de yanlış olmaz. Programımızı kapatırken Kafkasya'nın tüm kadim milletlerinin milli kültürleri önünde saygıyla eğiliyor. Bizi izleyenleri de kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz efendim. Yeniden görüşmek üzere. Asya Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin hazırladığı Popüler Tarih programından bugünlük de bu kadar. Ayrılırken kanalımıza abone olduğunuz ve bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.